Önce kuzuları çıkartacağım bahçeye. Sonra sayadaki gığları süpüreceğim. Hepsini bir yere topladım. Şimdi çuvallayacağım artık. Burayı bayağı süpürdüm. Şurayı da süpürdüm. Şimdi asıl zor kısma geldi sıra. Bu alan bayağı geniş. Buradan da büyük ihtimalle bir çuval daha çıkacak. En çok buradan çıktı bir çuval. Hem de büyükçe bir çuval. Evet, son alanı da süpürdüm güzelce. Yoruldum da bayağı bir. 4 çuval, 5 çuval çıktı ama ikisi küçük oldu. Şimdi 4 çuval diyelim. 4 çuval gığı çıktı. 5-6 çuval da çöp çıktı. Bu kadar yeter artık. Gidiyorum dinlenmeye.